Bugün sizlerle Dynamike'le savaş topunda oynayacağız. Hadi başlayalım. İnşallah yeneriz ya. Ya çünkü yenilince gıcık oluyorum. Sinirleniyorum bazen. Bak böyle ne güzel takım var. Yenilirsek üzülürüm ve sinirlenirim. Abi yediler beni. Mortis'i alamadım. Hayır ya abi, bunlar pro ya. Abi Dynamike'in benim 10 seviye değil ki. Bunlar ne kadar iyi oynuyorlar. Ve 10 seviyeler. Baksana, bu 10 seviye. Ne kadar 10 seviye. Abi yiyorlar. Ben Dynamike'le ne yapayım? Almayacağım Dynamike. Ha? Abi bunlar çok iyi. Ben başka karakter alayım. Ne alsam, ne alsam, ne alsam. Colt alayım. Colt iyi karakterdir.
Watch out, here I come.
Bu arada arkadaşlar, kanalımı beğendiyseniz abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Abi ben gelince canlanıyor. Bu nasıl bir şey? Aa, 25 canım var. Bir tabletin şeyi. Şimdi şunu yapalım. Hı. Hı, şimdi devam edelim. Geri gidelim. Abi doğuyun.
Piper ne yapıyor? Salak Daryl. Daryl. Delisin, ne yaptın?
I'm too good. Hey, watch it.
Daryl. Abi. O. Aa, şeyini öldü. Piper öldü. Abi bu maçı yenileceğiz ben ya.
Time, baby. Time for trouble.
Niye oraya koydun? Salak Daryl. Aa, tamam. Do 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 abi do. Abi. Yeter.
Watch out, here I come.
Gol. Neden oynayamıyorum? Çift hesaplaşmaya gireceğim. Abi yenileceğiz gibi duruyor ya. Arkadaşlar size şöyle oluyor mu? Oluyor. Bana hep öyle oluyor. Yes! Son anda.
Watch out, here I come.
Son anda gol. Abi Piper ne yaptı? Heh. Abi. Bari berabere kalalım.
Bullet storm.
Hadi. Hadi. Hadi Piper atarsın. Abi atamadı ya.
Too easy.
<laughs>
Brawn and beauty.
Yok, çift yapalım. Hangi karakteri alalım? Hangi karakteri alalım? Edgar alalım.
YOLO, woo!
Yellow, blue.
Back on the grind.
Arkadaşlar, bu oyundan başka videolar çekmemi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Sizin yükleyip de oynayın diyenlerin oyunlarını yükleyip oynarım video çekip. Rico ne yapıyorsun Rico? Ben burada değilim. Hiç kimse beni bilmiyor burada olduğumu. Rico'yu biliyor sadece. Yok, gelecek o. Gelsin. Abi gel. Hı. Oo. Geliyor. Geliyor. Geliyor.
CEO of Brawl Stars.
Abi Dynamike nerede? Nerede o Dynamike?
Get away from me! Wow, you are so awesome.
Abi öldük. Rico gitme. Rico sakın gitme. Oh. Rico dayan. Oha, tek attı Rico ya. Nasıl tek attı o ya?
You can't make me!
Edgar değil de. Nani alayım. Oo, oy. Frank gel buraya. At ultini at. At bak ben buradayım. Ben gidiyorum. Bye bye. Hop. Ben ne yapayım? Aa. Kaç. Hadi kaç. Kaç. Ay, çok az canım var. Hayır, sakın ölme. Sakın ölme, gitme. Gitme gitme gitme. Oh. Tamam. Abi her yerden birisi çıkıyor. Bu ne? Ben de Frank alacağım. Zaten ben Frank'i 20 rütbe yapacaktım. Unuttum. Ama Frank'i burada oynarım ben.
Şöyle maçımıza girelim. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Hadi. Ya abi ya. Hep yeniliyoruz. Yes. Gol attık. Bana verin ya. Ben gol atacağım hep. Oo attı. Tekrar oyunu yapalım. Bu son maçımız olsun. Sonrasında videomuzu bitirelim arkadaşlar. Abi AFK öldür. Abi ya. Neden AFK kalıyor? Çok fazla sinirlendim. Oo niye kızıyorsun? Hadi oğlum. Lan topu at. Yes attı. Adamsın. Sirokslar. Adamın internetim kötü. Anlamadım.
Gel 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 gel. Oley! Maçımızı yendik. Şimdi çıkalım. Ha, görevimiz de olmuş. Bakalım ne geliyor. Savaş kutu. Kesin hiçbir şey çıkmayacak. Evet, çıkmadı. Arkadaşlar size bir tane oyun göstereceğim. Zeka oyunu. Şöyle oyunumuzdan çıkalım. Adı Riders Kingdoms. Zeka oyunu ve çok güzel. Osmanlı İmparatorluğu ve birçok eski ülke. Oyunu Romalılar yapmış. Ama neredeyse bütün ülkeler var. Ve imparatorluklar arası savaş yapabiliyorsunuz. Girerse benim köyümü göstereceğim size. Girsin girsin. Bakın bu benim köyüm. Şöyle. Burası benim köyüm. Ve daha da çok geliştirebiliyorsunuz. Başka şeyler de yapabiliyorsunuz. Mesela bir şey inşa edelim. Taş ocağı inşa edelim. Bunlar etsin. Başka ne inşa edelim? Bunu inşa edelim. Bunu nereye yapalım? Ha, bunu niye koyamıyoruz? Bunları alalım biz. Neler? Alalım şunları. Oyun nedense azıcık kasıyor. Olsun. Neden inşa edemiyoruz acaba? Ha, buraya yapabiliyoruz. Bunu da inşa edelim. Şuradaki ödüllerimizi alalım. Şöyle. Bunları da alalım. Şimdi çıkalım.
Acaba ne yapsak? Bu neymiş? Boşver. Buradan çıkalım. Şehrimizden bir çıkalım. Şu kişilerin, bunların adı Barbar. Onları öldürünce sizlere bir şeyler veriyor. Mesela biz onların 4 seviyesini arayalım. Bunlara saldıralım. Ben Türk olduğum için
Osmanlı kılıcını kuşanan onurunu taşır.
Osmanlı'yı seçtim. Savaşçılar full, atlılar full, sapancılar full ve koçbaşılar full. İntikal edelim oraya.
Benim iradem Marmara Denizi'ni kaplayacak kadar büyük.
Savaşıyoruz şimdi. Ve yeneceğiz kesin. Siz izleyin savaşı. Ve hakladı. Hakladılar. Şunları alalım. Bu oyun böyle. İsterseniz siz de yükleyebilirsiniz. Güzel bir oyun ve zeka oyunu. O zaman Brawl Stars'a geri dönelim ve videomuzu bitirelim. Şöyle girsin. Evet, videomuz burada bitiyor. Mutlu günler dilerim. Ve like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın. Görüşürüz.